Şimdi yapacak olduğumuz sepet için ihtiyacımız olan malzemeler: sarı boncuk, beyaz ve pembe boncuklardan. Bunlar minik boncuklar. Bunlar daha orta. Şimdi bu bir tane kurşun kalem, bir tane stick uhu, makas ve dört tane A dördün kesilmiş yarısı kadar parçalar. Ama bize toplam altı tane parçaya ihtiyacımız olacak. Sadece A dördü ikiye katlayacağız ve altı tane toplam parça ihtiyacımız var ve bir tane mukavva kağıdı, bir tane cetvel. Şimdi neden böyle bunu katlayacağız? Çünkü akordeon şeklinde şek-, e, şekil yapıp bunları kıvıracağız. A dört kağıdımızı böyle kıvırıyoruz ikiye. Kıvırdığımız gibi iki tane parçasına ihtiyacımız var. Bunu ikiye ayıracağız. Ve şimdi toplam işte altı tane parçaya ihtiyacımız var. Bunlar altı tane. Böyle ve böyle. Şimdi bunları kıvırmaya geçelim. Şimdi mukavva kağıdımız sonra lazım olacak. Yapacağımız şey işte akordeon şeklinde şöyle bu kağıdı bir ileri bir geri şeklinde kıvıracağız. Böyle böyle bütün kağıdı bu hale getireceğiz. Ve diğer kağıtları da aynı şekilde. Hepsi kağıtları kıvırıyoruz. Çünkü sepet şeklimiz bu akordeon şeklinde olan sepetten oluşacak. Bunu bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Diğer parçalar için de geçerli. Bunun aynısını yapıyoruz.
Şimdi harmoni, harmonika gibi yaptığımız ürünümüzü biz bunu iki ucunu da yapıştırıyoruz şimdi. Şimdi hazır. Sepetimizi bu şekilde oluşturmamız için bunu şimdi kenara koyalım ve buraya şu kremin büyüklüğünü kullanarak etrafını şöyle çiziyorum. Kendime şu yuvarlak boyunda sepetin altı için bir. Şimdi kestiğimiz bu e, mukavvadan olan parçayı böyle on dört santimetre on dört santimetre e, boyu, boyunda e, bir kare kestim ve bu karenin ortasına bu e, mukavvayı koyarak mukavvamızı kaplayacağız. Yapacak olduğumuz şey, kaplayabilmemiz için şöyle kenarlardan belli aralıklarla keseceğimiz birkaç tane çentikle bu mukavva kağıdını kaplamak olacak amacımız. Şimdi bunu kestikten sonra başlıyoruz katlamaya. Oradan buradan her taraftan katlayarak, uhu sürerek bunu buraya yapıştıracağız. Mukavvamızı bu şekilde kaplamış olacağız. Gereken yerlere de uhumuzu süreceğiz tabii ki. Çünkü kat kata geliyor.
Şimdi bu taraftan da böyle her taraftan mukavvamızı kaplamış olduk. Şimdi bizim ihtiyacımız olan bu kısım. Burası altta kalacak. Bu kısmı altta kalacak. Burası üstte. Şimdi bizim sepetimizi bu yaptığımız küçük tabana bunu sabitlemeye çalışacağız. Öncelikle silikon tabancamı ısıtıyorum. Şimdi azıcık silikondan sıkıyorum ve akordiyonumuzu küçülterek başlıyorum yapıştırmaya. Burası yapıştıktan sonra diğer kısma geçiyorum. Birazcık daha sıkıp silikon böyle yapıştırmaya geçiyorum. Silikon çabuk soğuduğu için yapıştırmak çok daha kolay. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Biraz bekletip yapıştırıyoruz. Şimdi sepetimizi güzelce yapıştırdık. Dış tarafından, iç tarafından da. Şimdi sapları yapmaya geldi sıra. Şöyle sapları iki santimetre genişliğinde kestik. dört santimetre bir tane pembe kağıdı kestik ve iki santimetre başka bir tane pembe kağıdı kestik. Sapın boyunu da sorarsanız sapın boyu yetmiş santimetre gösteriyorum. Sapın boyu da yetmiş santimetre. Şimdi bu sapı kaplayacağız. Sapımızı nasıl kaplıyoruz? Tabii ki ortalıyoruz sapımızı ve şöyle kağıdımıza, yapıştırıcımıza sürüyoruz. Sonra bu taraflarına kaplıyoruz.
Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Şu parçamızın yetmediği yere başka bir parça yapıştırıyorum ve tamamlıyorum. Buradan kesiyoruz. Şimdi burası hazır. Şimdi bu parçayı buraya yapıştıracağız boydan boya ve yine diğer ucuna yetmeyen tarafa başka bir iki santimetrelik parçayla tamamlayacağız eksiğimizi. Sapımızı tamamlıyoruz. Aynı şekilde şuraya bir tane parça ekliyoruz. Bu parçamızı da şuradan kesiyoruz. İşte sapımız da hazır. Bu sapımızın üst kısmı olacak. Bu sapımızın alt tarafı. Şimdi sepetimizi getirerek sepetimizin şöyle bir tarafına bolca yapıştırmış, bolca sürmüş olduğumuz silikon, silikonu böyle yapıştırıyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Biraz soğusun. İşte sepetimiz hazır. Şimdi arkadaşlar şöyle üç tane beş buçuğa beş buçuk karemiz var ve dokuz tane şöyle dört buçuğa dört buçuk küçük kare beyaz kağıtlarımız var. Bunlar da üç tane beş buçuğa beş buçuk. Bunları kesip hazırlamamız gerekiyor öncelikle. Sonra katlama işlemini göstereceğim şimdi. Fark etmez, büyükle de olur. Şimdi katlamayı şöyle yaptık bir kere. Sonra bunu bu şekilde katlıyoruz. İkinci kez ve bir kez daha katlayacağız. Bu sefer şöyle Üçgen şekline getiriyoruz. Ve şimdi şunu yapmamız gerek. Şöyle bir ovallik sağladıktan sonra bunu kesiyoruz. Bu arada makasıma birkaç tane boncuk yapıştırarak süslemek istedim. Şimdi çiçeklerimizi şu hale getiriyoruz. Bunlar alt sıra için çok uygun olacak. Şuraya yapıştıracağız. Şöyle buraya bu şekilde yapıştırmamız olacak. Burası için kullanacağız. Şimdi üst kısımlar için katlamamız yine bu şekilde olacak. Bir kez de bu şekilde. Sonra şuna dikkat edin. Şu katladığımız yer sabit kalsın ki bölünmesinler. Ve bu taraftakini buraya katlayarak şimdi bunun üzerinden şöyle çizgi atalım. Şimdi kesimimizi yapalım. Kesimimizi yaptıktan sonra şimdi bu çiçek bütün çıkması gerekiyor. Bu şekilde. Bunların hepsini aynı şekilde. Şimdi ihtiyacımız olan ürünleri hazırladık. Şimdi yine üç tane çiçeğimiz var büyüklerden. Şöyle üç tane çiçeğimiz var büyüklerden ve dokuz tane küçük çiçeğimiz var. Ve böyle yarım çiçekler yaptık. sekiz tane kadar. Şimdi bunları yapıştırmaya geldi sıra. İlk önce sepetimizi aldık. Sepetimize şöyle pritimizle ilk önce büyük bir tane çiçeğimizi buraya yapıştırıyoruz. Onun üzerine de bir tane küçük çiçek yapıştırıyoruz. Sonra bu küçük çiçeklerden artık buraya böyle sıra sıra diziyoruz. Bu şekilde hepsini diziyoruz. Çiçeklerimizi yapıştırdık. Şimdi şu ortalara şöyle şu uhuyla birer damlacık uhu damlatıp şöyle pembe boncuklarımız var. Onlardan yapıştırıyoruz. Bu şekilde diziyoruz.
Böyle tamamlıyoruz. Çalışmamıza devam ediyoruz. Sapımız bu şekilde hazır. Şimdi şöyle alt tarafında buraya yapıştıracağımız şöyle yarım çiçeklerimiz var. Onları yapıştırıyoruz silikon tabancasıyla. Şöyle azıcık silikondan sıkarak bu çiçeklerimizi buraya sabitliyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle bunları yan yana koyarak yapıştırmaya devam ediyoruz. Bunu sepetin tabanı boyunca yapıştıracağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle dış kısmımızı tamamladık. Şimdi sepetin orta kısmına birazcık silikon sıkıyoruz. Ve buraya şu kenarda duran sarı boncuklardan diziyoruz. Bu boncukları da taban boyunca diziyoruz. Sepetimizin ortasındaki boncukları böyle yaptık. Şimdi sepetimizin dışını süsleyeceğiz. Dışını süslerken de yaptığımız şey yine buraya az bir silikon sıkıyoruz. Ve şuradaki boncuklarımızdan sırayla diziyoruz. Şöyle iki tane yapışık geldi. Daha kolayıma gelecek şimdi. Bunları düz yapıştırmaya çalışın ki siyah noktalar var ortada, delikler yani. Onlar sizi çirkinlik kazandırmasın çalışmanıza. Bu şekilde devam edeceğiz. Böyle devam ediyoruz.
Şöyle sıkıyoruz silikon tabancasından az bir şey ve şu ortada gördüğünüz siyah deliklerin görünmemesine dikkat edin. Olabildiğince ki estetik bozulmasın. İşte sepetimizin alt kısmının bitmiş hali. Tekrar içini gösteriyorum ve dış kısmında sapımız da bitti. Şimdi de yapacağımız şey, şöyle beyaz boncuklarımız var. Bu boncukları şimdi dış kısma yapıştıracağız. Şimdi sepetimizi alıyoruz. Şöyle zikzak şeklinde bir aşağı bir yukarı. Şöyle bir aşağı bir yukarı şeklinde üç tane noktacık yaptım. Şimdi bu noktalara aldığım gibi beyaz boncuklarımı üstüne yapıştırıyorum. Şu şekilde bunları dağıtacağım sepetimin üzerine. Şimdi sepetimizin dışına şu şekilde boncuklarımızı koyduk. Şimdi sepetimizin bir de iç kısmını yapıştıracağız. İç kısmını iki sıra halinde yapıştırıyoruz. Şimdi üst sıra yapalım öncelikle. Çok azıcık uhudan sıkalım şöyle belli aralıklara. Ki boncukları yapıştırmak kolay. Uhu hemen kurumuyor. Ve vaktimiz var. Boncukları yerinden alıp noktaların üzerine koyana kadar daha zamanımıza var. İç tarafta da bunu yapıyoruz. İç tarafını da böyle süsleyeceğiz. Sepetimizin iç kısmı da hazır. İşte güzelim sepetim bu şekilde hazır. Hayırlı olsun.